Selamlar arkadaşlar. Göz korkutan bir geometrik olasılık sorusu çözelim. Aslında sorunun büyük bir kısmı geometri arkadaşlar. Çevresi yirmi dört birimden küçük olan bir ikizkenar üçgenin tepe açısının altmış dereceden büyük olma olasılığı kaçtır? Hiçbir fikriniz yoksa, bu tarz sorularda hiçbir fikriniz yoksa arkadaşlar verilenleri teker teker bir kenara not ederek soruya başlayın. Diyor ki çevresi yirmi dört birimden küçük olan bir ikizkenar üçgenim var diyor. Bakın şuraya bir tane ikizkenar üçgen çiziyorum. E, X olsun, X olsun, Y olsun. Ne vermiş? Çevresi yirmi dört birimden küçük olacak. Kesinlikle çevre yirmi dörtten küçük. Bu bir. Peki. İkizkenar üçgenin tepe açısının altmış dereceden büyük olma olasılığı nedir diyor. Bakın tepe açısı dediğimiz şurası değil mi? İkizkenarların birleştiği açı. Eğer bu açı altmış derece olmuş olsaydı üçgen ikizkenar değil eşkenar olurdu. Yani y de x'e eşit olurdu. Ama bu açıyı büyüttüğünüzde y de x'ten büyük olacaktır. Bakın ikinci eşitsizliği de tespit etmiş olduk. Bir de zaten böyle eşitsizlikli üçgen sorularında aklıma ilk olarak ne geliyor? Üçgen eşitsizliği. Üçgen eşitsizliğine göre iki tane kenarın toplamı diğer kenardan mutlaka uzun olmak zorunda. Yani y kesinlikle iki x'ten küçük olmak zorunda arkadaşlar. İşte bu üçünü sağlayan e, ben bölgeyi arıyorum. Peki. Öncelikle bir koordinat sistemini çizelim isterseniz. X ile Y'nin de pozitif olduğunu bildiğim için e, diğer bölgelerdeki uzantılarını çizmeyeceğim. iki x artı y eşittir yirmi dört doğrusunu çiziyorum. X'e sıfır verdim, Y'si yirmi dört, Y'ye sıfır verdim, X'i on iki. Bakın şöyle bir doğru arkadaşlar bu. iki x artı y eşittir yirmi dört doğrusu. Tabi soruda eşitlik yok değil mi? Ama nokta nokta çizmedim. Neden? Olasılık sorularında sonsuz tane noktanın olduğu sonsuz örneklem uzay sorularında biz o nokta, e, şey o doğru kümeye dahil mi değil mi hiç önemsemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla dimdirek çizebilirsiniz. Şimdi y x'ten büyük diyor. Eşittir kabul edin. Y eşittir x doğrusunu da şöyle almış olalım. Y eşittir x. Öbürü de y eşittir iki x doğrusu. Y eşittir iki x doğrusu. Şimdi bir kere iki x artı y yirmi dörtten küçük diyor. Bu eşitsizliğin neresini tarayacağım? sıfıra sıfır verdiğim zaman sıfır küçüktür yirmi dört. Yani orijin doğru tarafta arkadaşlar. Bakın şu doğrunun bu tarafını tarayacağım. Peki y, y küçüktür iki x eşitsizliği. Bu doğrunun, bu eşitsizliğin ne tarafını tarayacağım? Böyle sorularda x ekseni üzerinde bir tane nokta seçin. Mesela bire sıfır seçin. bire sıfır sağlıyor mu bir bakalım. X yerine bir yazdım, sağlıyor. Demek ki bire sıfırın olduğu tarafını tarayacağım. Yani alt tarafı tarayacağım. Şimdi öbürüne bakalım. Y büyüktür x diyor. Gene bire sıfırı seçelim. Y'si sıfır, x'i bir. Bakın sağlamadı. Sağlamadığına göre bire sıfırın olmadığı tarafını tarayacağım. Yani şu tarafını tarayacağım arkadaşlar. Peki.
Üçünü birden sağlayan bölge artık neresi oldu? İşte şuradaki ara bölge olmuş oldu arkadaşlar. Yani benim aradığım bölge işte bu. İstenen durumlar bunlar. Peki tüm durumlar ne arkadaşlar? Tüm durumlar nedir? iki x artı y yirmi dörtten küçük olacak kesinlikle. Y kesinlikle x'ten büyük olmak zorunda. Pardon, bu istenen durum. Bakın bu istenen durum. Y'nin x'ten büyük olmasını istiyorum. Tepe açısı altmış dereceden büyük olacak. Bir de y kesinlikle iki x'ten küçük olacak. Üçgen eşitsizliğini sağlamak zorunda. Yani başka türlü üçgen olmaz. Dolayısıyla şunu hani böyle taramıştık ya. Bizim istenen durumlarımız bakın şu bölge oldu arkadaşlar. Bizim istenen durumlarımız şöyle göstereyim. Pardon, bizim tüm durumumuz bu üçgen oldu. Tüm durum bu üçgen. İstenen durum ise mavi ile taradığım bölgenin alanı oldu arkadaşlar. Şimdi bu nokta neydi? on iki idi. Bu nokta neydi? yirmi dörttü. E doğruları ikişer ikişer kesiştirerek bence o noktaları bulabiliriz. Bakın şu ikisini birleştirdim. Y yerine x yazdım. üç x yirmi dört. Dolayısıyla şu nokta x'i sekiz, y'si de sekiz olan bir nokta. Peki y yerine iki x yazsam ne oldu? dört x yirmi dört, x'i altı oldu. Şurası da altı oldu arkadaşlar. altı, altı virgül on iki olmuş oldu. Şimdi ben bir oran arıyorum. Dolayısıyla uzatmaya gerek yok değil mi? Hani üçgenin alanını bulmama gerek yok. Ben bir oran arıyorum nasıl olsa ama üçgenin alanını da rahat buluyormuşum ya. Hiç gerek yok. Neyse üçgenin alanından yapacağım bakın. Şöyle birleştirdim. Şurası sekiz virgül sekiz, burası altı virgül on iki. Burası sıfıra on iki. Dolayısıyla benim yüksekliğim ne oldu arkadaşlar? on iki oldu. Şurada benim yüksekliğim ne oldu? altı virgül on iki olduğuna göre. Hani şekle bakın, koordinat sisteminde şurası on iki olduğuna göre yüksekliğim on iki. Yani tüm bölgenin alanı on iki çarpı on iki bölü iki oldu. Buradan ne çıktı? yetmiş iki çıktı. Peki istenen bölgenin alanına bakalım. Şu bölgenin alanına bakalım. Bu bölgenin alanını bulmak için öncelikle şu bölgenin alanını bulacağım. Bunun yüksekliği sekiz. on iki çarpı sekiz bölü iki yani kırk sekiz oldu. Tüm alan yetmiş iki idi. yetmiş ikiden kırk sekizi çıkartırsam şu bölgenin alanı yirmi dört oldu. Yani istenen bölgenin alanı yirmi dört oldu. Tüm bölgenin alanı da yetmiş iki oldu. İstenen olasılık değeri bir bölü üçtür. Cevap da Adana'dır diyebiliriz. Evet, soruya başlarken arkadaşlar gayet de rahat bir soru. Ben burada öğrencilerin algılarıyla oynarım. Hani onlar ilkin e, bu soruyu çok zor görüp e, şey yaparlar. Hani ümitsizliğe kapılırlar ama sorunun çözümünü görünce aa ne kolaymış falan derler de soru gerçekten kolay bir soru değilmiş. Zor bir soru ama yapılmayacak bir soru da değil. Allah var şimdi siz de görüyorsunuz. Hani biraz uğraştırıcı eyvallah ama yapılmayacak bir soru da değil. Umarım katkısı olmuştur. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.